Kalabalık. Şöyle bir gidelim. Evet, Marmaris merkeze geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen bu arada. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir merkezden hareket edelim. Merkezin kalabalığını gözetleyelim. Ondan sonra çarşının içerisine doğru bir ilerleyelim. Çarşıdan sonra tekrar dönüp içmelere doğru seyahat edelim arkadaşlar. Kalabalığı görüyor musunuz arkadaşlar? Kalabalık gayet güzel. Elinde telefonla motor süren şu arkadaşı gördünüz mü? Ne kadar rahat ve konforlu gördünüz değil mi? Evet arkadaşlar, burası Marmaris Merkez Marina tarafı arkadaşlar. Marmaris'e gelmemiş olan arkadaşlar, ilk defa gelecek olan arkadaşlar bu bölgeye iyi baksın. Sağ tarafımız tekne turlarına, günlük turlara çıkan teknelerin demir attığı bir bölge arkadaşlar. Şöyle biz ilerleyelim. İleriden dönelim arkadaşlar. Motorların çokluğu arkadaşlar, Marmaris'te motorun en önemli ulaşım aracı olduğunun en güzel örneğidir arkadaşlar. Şöyle geziyoruz. Şöyle bir dönelim. Evet, motorlara bakıp görüyorsunuz değil mi? Ama motorların çoğu da farkındaysanız hep yeni model ve üst model. Yayalara yol göstermeyi, saygı göstermeyi çok istiyorum ama yaya yolunu kullanmadıkları için o insanlara zerre kadar saygı gösteresim yok arkadaşlar.